Medline Adana Hastaneleri sunar. Evet sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün ilk bölümde biliyorsunuz programın başında da anons ettim. Adana Medline Hastanesi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda tüp bebek uzmanı, operatör doktor Nursel Arslanhan bizimle birlikte kısırlığı konuşacağız, infertiliteyi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Gül Hanımcığım. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Şimdi bugün önemli bir konu, kısırlık.
Çok güzel bir konu. Evet.
Son dönemde biraz yaygınlaştı mı? Daha çok sık duyar olduk. Acaba yaygınlaştığından mı yoksa biraz daha tedaviye insanlar geldiği için mi?
Evet, gerçekten de bu çok güzel bir soru. Biraz daha öyleymiş gibi görünüyor ama aslında evlilik yaşımızın da biraz daha ileriye atmamızdan da kaynaklanan bir sıkıntı bu.
Hmm.
Dolayısıyla evlilik yaşı birazcık daha ileriye kaymış oldu. Çocukla ilgili gebelik yaşımız biraz daha ileriye kaymış oldu. Bu da sıkıntıların daha çabuk ortaya çıkmasına neden olmaya başladı. Aslında bundan dolayı da daha sık görüyoruz. Ama şuna kesinlikle katılıyorum. Eskiden insanların birçoğu hastaneye gelmekten çok daha fazla çekiniyordu.
Evet.
Şu anda tüp bebekle ilgili dahil olmak üzere bu kısırlıkla ilgili çalışmalar ve tedaviler arttıkça ve başarılarını insanlar duydukça hastaneye geliş oranında da artış var.
Hmm.
Artık evde beklemiyor insanlar.
Evet.
Bundan dolayı da sayı birazcık daha fazlaymış gibi görünüyor gerçekten de.
Hmm. Biraz da tabii eğitim düzeyinin de artmasının kesinlikle katkısı vardır herhalde.
Kesinlikle.
Peki kısırlığın tanımını yapalım mı? Nedir kısırlık?
Kısırlık çok düzenli bir cinsel hayata rağmen ve korunmasız cinsel hayata rağmen çocuk sahibi olamamak aslında.
Hı.
Kısırlığın gerçek tanımı bu.
Hı hı.
Fakat bunda da belirli kriterlerimiz var tabii bizim. Yaş çok etkili bir faktör. Özellikle kadın yaşı bizde çok etkili.
Hı.
Çünkü 35 yaşından sonra kadınlarda hem yumurta sayısı hem de yumurta kalitesinde bozulmalar başlıyor. Dolayısıyla da eğer erken yaşta evlendiysek bir miktar daha evet şanslıyız. Çünkü erken yaşta evlendiysek 30 yaşına kadarki dönemde 2 yıl korunmasız ve düzenli cinsel hayat bekleme süremiz belirliyor.
Hı.
30 ile 35 yaş arasında bu süre 1 yıla iniyor. 35 yaşından sonra ise sadece 6 aya iniyor.
Hı.
Süre gerçekten çok önem kazanıyor bizde yaşa bağlı olarak.
Evet, evet. Peki bir kadının en doğurgan olduğu dönem yaş, hangi yaş aralığı?
En doğurgan olduğu yaş aslında 35 yaşa kadarki dönem gerçekten güzel.
Hı.
30 yaşa kadar çok daha ideal, onu söylemekte fayda var. Ama 35 yaşından sonra evet kalite azalıyor. 30 yaşa kadarki dönemde yaklaşık olarak bir 6 ayın sonunda kişiler %75 hamile kalabiliyor.
Hı.
Bir yılın sonunda bu rakam %85'e geliyor. 2 yılın sonunda ise %90 hamile kalabiliyoruz.
45'i aştığımızda ise oran %5'e kadar düşüyor.
Düşüyor.
Evet, gerçekten ciddi olarak düşüyor.
Peki siz bu konunun uzmanısınız. Yani 40 yaşından sonraki doğumları ya da 45 yaşından sonra çok sağlıklı buluyor musunuz?
Şöyle, aslında yapılabilecek birçok işlem var. Daha sıkı takip etmek zorunda kalıyoruz. Ama yapılacak işlemleri yapabildiğimiz sürece aslında çok güzel gebelikler kaydediyoruz gerçekten de. Fakat şunu söylemekte fayda var. 35 yaşına kadar neredeyse kromozomal anomalili bir çocuk doğurma ihtimalimiz 500 gebelikte birken bu 45 yaşından sonra yaklaşık 20 gebelikte 1'e kadar düşüyor.
Düşüyor.
Dolayısıyla da en büyük problem, yine geriye dönüyoruz, kadının yaşı, yine yumurtanın sayısı ve kalitesi, kalite bozulmasıyla beraber kromozomal anomalili çocuk doğurma ihtimalimiz artıyor.
Evet.
30 yaşına kadarki dönemde neredeyse kendiliğinden düşük oranı %10'lardayken 45 yaşından sonra %50'lere kadar çıkıyor.
Çıkabiliyor.
Dolayısıyla da evet, 40 yaşından sonra risklerimiz gerçekten de artıyor. Hem gebe kalma şansımız azalıyor, gebe kaldığımızda düşük yapma ihtimalimiz artıyor. Hem de ilerleyen gebeliklerde de kromozomal anomalili daha sakat çocuk doğurma ihtimalimiz artıyor gerçekten de. Riskimiz artıyor.
Evet, şimdi dediğiniz gibi aslında çocuk doğurma yaşı çok ileri yaşlara attı. Çünkü artık kadınlar çok aktif olarak iş hayatındalar.
Evet.
Yani bunun da çok etkisi var ama yine de bence her kadın hem bebek yapacak hem kariyer. Bebek de yaparım kariyerde. Hele varsa bir sihirli anneanne, ben öyle diyorum.
Tabii.
Bebek de yaparım kariyerde bahane, formül sihirli anneanne.
Sihirli anneanne.
Evet, bir sihirli bir anneanne ya da babaanne varsa hanımlar hiç ertelemesin. En sağlıklı dönemde çocuk sahibi olsunlar diyorum ben şahsen kendi fikrim.
Evet. Çok özür diliyorum. Buna ben bir cümlede katkıda bulunmak istiyorum gerçekten.
Tabii lütfen.
Gelen hastalarıma da ben aynı şeyi söylüyorum. Hayatın koşturması kesinlikle bazı şeyleri mütemadiyen ertelememize yol açıyor.
Evet.
Fakat hastalarıma diyorum ki menopoz yaşı Türkiye'de ortalama 45-50 yaş. Yani menopoza geldiğin dönemde, artık hamile kalamayacağımız dönemde geriye dönüp bakıp da milyarda bir ihtimal bir çocuk daha sahip olsa mıydım, bir gebelik daha düşünse miydim diyorsanız lütfen diyorum bugünden korunmayı kesin. Kesin. Gerçekten de öyle.
Evet.
Birçok şeyin riski artıyor.
Evet.
Kayıplarımız artıyor. Erken dönemdeki çocuk sahibi olmanın keyfi daha farklı aynı zamanda.
Evet, insanın sabrı oluyor, hoşgörüsü oluyor, enerjisi oluyor.
Gerçekten öyle. Aynen katılıyorum.
Yani belli bir yaşa kadar bunları kaldırabiliyorsunuz ama 40'lı yaşlardan sonra tabii şu da var. Hani o yaşa kadar bir takım yollar deneyip çocuk sahibi olamamış, son noktada tüp bebek denediyse 45 yaşında bile o çocuk hem çok kıymetli, çok değerli hem de bütün ailenin sabrı ve enerjisi o çocuk içindir yani.
Kesinlikle. Var. Aslında az da olsa var. Benim hastalarımdan özellikle baktığımızda benim doktor olarak veya anne olarak da gerçekten de çok yoğun çalışmamızın verdiği bir şey de sayı olarak çok daha fazla çocuğa bakabilme kapasitemin çok olduğunu düşünemiyorum ama bizimkileri artık büyüttük, ona çok şükrediyorum.
Hı. Evet. Evet.
Fakat hastalarımdan var, doktor hanım diyor ben 3, 4, 5 bakabilirim. Diyorum ki ya siz harikasınız gerçekten.
Evet.
Önemli olan insanın aslında yaşından çok içinde hissettiği ama bunun sayısı azalıyor.
Evet.
Gerçekten azalıyor yani totale baktığımızda çok azalıyor.
Evet.
<laughs> O yüzden de daha erken yaş daha güzel bu anlamda.
Evet, evet. Kesinlikle. Çocukla birlikte büyümek çok, evet, aynen öyle.
Sabır açısından.
Şimdi peki kısırlık konumuza tekrar dönecek olursak çeşitleri var mıdır?
Tabii tabii. Bizde özellikle kadın ve erkeği ele aldığımızda hemen hemen yarı yarıya. Yani %40-50'ye yakın erkek, %40-50'ye yakın kadın sebep oluyor. Bunların ortalaması işte %30-40 civarında erkek, %30-40 civarında kadın, %25 civarında açıklanamayan infertilite diye bir kavramımız var. Yani hem kadını araştırıyoruz hem erkeği araştırıyoruz ama şu andaki şartlarda her ikisinin de yaptığımız bütün tahlillerin normal çıkması durumu ama elimizde bu dediğimiz süreleri yani 2 yıl, 1 yıl ya da 6 ayı doldurmuş olmamıza rağmen bir gebelik elde edemediğimiz çiftlerimiz var. Sonuçta bunlar da infertil olan bir grup ve mutlaka bunlara da tedavi düzenlememiz gereken bir grup olarak ele alıyoruz. Bazen sadece kadında ya da erkekte olmuyor, her ikisinde de beraber. Yani hem kadında hem erkekte problem görebiliyoruz biz. Kadınlardaki en büyük problem aslında yumurtlama problemi olarak ortaya çıkıyor. Bunun yanında tüp problemi olabiliyor. Tüpler kapalı oluyor, geçirilmiş cerrahiler olabiliyor. Yumurtalıktaki kapasite çok azalmış olabiliyor bu kayıplara bağlı olarak, cerrahilere bağlı olarak. Ailede erken menopoz olması gibi geriye dönüp baktığımızda birçok öykü olmuş oluyor. Ya da rahimin kendisine bağlı sıkıntılar olabiliyor. Kadınlarda vajinismus şikayeti olabiliyor. Yani herhangi bir problem olmamasına rağmen cinsel ilişkiye girmekle ilgili bir problem olabiliyor. Bunlarda da tabii ki maalesef gebeliği kendi başına elde etmek biraz daha zor oluyor. Aşılamaya yönlendiriyoruz biz bu hastalarımızı. Erkekteki birçok hastalıklar, ağır şeker hastalıkları dahil olmak üzere, belden daha önceden geçirilmiş cerrahiler ya da yaralanmalar ya da ergenlik çağında geçirdiğimiz kabakulak enfeksiyonlara bağlı orşit, testislerde iltihap olması sperm kayıplarına yol açabiliyor. Doğuştan gelen sperm yapım bozuklukları olabiliyor gibi gerçekten de çok çeşitli sebepler var. Bir çifti ele aldığımızda zaten mutlaka hem erkeği hem kadını ele alıyoruz ve hepsini araştırıyoruz. Bunun yanında dış faktörler de var tabii. Neler? Isı çok etkili erkeklerde testise etkilerinden dolayı, kimyasal maddeler etkili. Sigara, alkol etkili, hem kadında hem erkekte etkili. Hem sperm kalitesini, sayısını bozuyor, hem hareketini etkiliyor. Kadınlarda tüp hareketini etkiliyor. Dolayısıyla da infertiliteye yatkınlığı arttırıyor. Kadınlarda kilo problemi etkili, tiroid hastalıkları etkili gerçekten de. Hormonal problemler çok etkili. İnanılmaz çok sebep var. Bunları tek tek ele almak gerekiyor.
Evet. Peki tabii Şimdi artık çiftler geliyor. Önceden hani bunu kabul etmek, doktora gelmek biraz sıkıntıydı değil mi?
Çok, çok gerçekten de özellikle geçmişe baktığımızda çok acı öyküler var hakikaten.
Hı hı.
Bizde tabii daha ataerkil bir toplum olmamızdan kaynaklanan da problemlerde daha çok kadın suçlanıyordu. İşte eğer bir gebelik oluşmamışsa mutlaka işte ya boşanma ya ikinci evlilik.
Hı.
Fakat üst üste baktığınız evliliklerde aynı erkekten ısrarlı bir şekilde gebelik elde edemeyen, boşanmış olanlar bir miktar daha şanslı oluyordu belki diye düşünüyorum. Çünkü kadın ikinci kere evlenip çocuk sahibi olduğunda en azından üzerindeki yükü atmış oluyordu, ortaya çıkıyordu.
Evet.
Şimdi erkekler de gerçekten kadınlar kadar aktif olarak geliyorlar. Bunu görmek çok güzel.
Evet. Peki ne yapıyorsunuz? Medline Hastanesi bir kere tam olarak hangi koşulların oluşması lazım? Ya ben artık uzmana gitmeliyim. Hangi noktadan sonra bunu demeli kişi?
Yaşa bağlı olanları zaten saymıştık. Bu 30 yaşa kadar 2 yıllık korunmasız ilişki, 30-35 yaş arasında 1 yıl, 35 yaşından sonra 6 aylık korunmasız ilişkiyi geçen hastalar.
Evet.
Bunun yanında 35 yaşından küçük olmasına rağmen eğer halk arasında çikolata kistleri dediğimiz bir hastalığımız var, endometriozis ve çok ağır olabiliyor. Evrelendiriyoruz biz bunu.
Hı hı.
Ağır evre, 3-4. evrede bir endometriozis hastalığımız varsa, daha önceden yumurtalık cerrahisi geçirdiysek ya da erkekte bilinen bir infertilite, subfertiliteden şüpheleniyorsak 35 yaşını beklemeden de çok daha erken dönemde bu süreleri beklemeden de başvuru yapmamız gerekiyor gerçekten de.
Hı hı.
Benim gördüğüm bir problem de hastalarımda şu, zaman kaybı bizim için çok önemli gerçekten.
Hı.
Zaman çok kıymetli hastalarımızda. Bazen geliyor benim hastalarımdan 36, 37, 38'e dayanmış neredeyse. Hastaya diyorsunuz ki ya kaç yıldır evlisin? En az bir 10 yılı geçmiş belki de. Ya hiç mi gitmedik acaba? Yani bu süre o kadar önemli ki o 35'e kadar olan süre.
Evet, çok.
Ve hasta diyor ki evet gittim.
Evet.
Hiçbir şeyin yok dediler. Yani hasta açıklanamayan infertilite grubuna girmiş durumda ama sonuçta girmiş durumda.
Hı.
Bu açıklanamayan infertilite grubu hiçbir zaman tedaviye ihtiyacı yok anlamına gelmiyor.
Evet.
Aksine süreyi doldurduysak mutlaka biraz bunlara yardım etmemiz gerekiyor anlamına geliyor. Ve hasta diyor ki gittim ama böyle dedikleri için bir süre sonra bıraktım doktor hanım.
Hı hı.
Kendiliğinden olur dendi ısrarlı bir şekilde ama olmadı. Hastaya bakıyorsunuz, testlerini araştırıyoruz.
Hı hı.
Yumurtalık sayısı çok azalmış durumda, kapasite azalmış. Hamile kalma, gebe kalma şansını oldukça kaybetmiş hasta grubuna giriyor ve bu hastalara üzülüyorum gerçekten de ben.
Hı. Evet.
Süre gerçekten çok önemli, yaş çok önemli. Bunları kaçırmamak gerekiyor.
Hı hı. Kaçırmamak lazım. Peki size geldi, çift olarak geldiler. Ne tür işlemlerden geçiyorsunuz? Bir kere hangisinde sorun?
Mutlaka ilk önce anamnezle, yani öyküyle başlıyoruz. Her iki eşte de geçmişe yönelik hastalıkları, düzenli kullandığı ilaç tedavileri, daha önceden geçirmiş olduğu ameliyatlar, bunlar çok etkili.
Hı.
Çocukluk çağında geçirmiş olduğu ameliyatlar ya da enfeksiyonlar yine erkek için önemli.
Hı hı.
Daha önceden yaşanmış olan gebelik ve gebelik kayıpları.
Evet.
Yaşayabilen çocuk var mı? Acaba hep gebelikte bir kayba mı yol açmış? Bunları mutlaka araştırıyoruz. Kadını mutlaka bir jinekolojik muayeneden geçiriyoruz. Rahim yumurtalık ultrasonografisini yapıyoruz ve rahim içini muayene esnasında değerlendirebiliyoruz.
Hı hı.
Rahim içine yerleşmekle ilgili bir patoloji acaba var mı?
Hı.
Küçük poliplerimiz olabiliyor. Rahim içine doğru gelişmiş miyomlarımız olabiliyor. Bebeğin yerleşmesini engelleyebilecek.
Hı.
Eğer muayene şartları çok uygun değil, doktor bunu muayene esnasında yapamıyorsa çok zor bir işlem değil aslında ama rahim içi filmi çekiyoruz. Tüpleri de gösteriyor çünkü bize aynı zamanda.
Hı.
Tüp patolojisi var mı yok mu? Tüplerde çok ciddi sıvı birikimi çocuk oluşumu gerçekten çok ciddi olarak engelleyici faktör olabiliyor ve tüp ameliyatı yaptıktan sonra ancak tüp bebeğe yönlendiriyoruz ki tüp bebeğin bile başarısını azaltıcı etkisi var çünkü.
Hı hı.
Kadınlardan mutlaka artık son zamanlarda biraz daha sistem değişti. Gelen her hastadan mutlaka hormon tahlillerinin birçoğunu yapıyorduk. Evet, şu anda da farklı tahlilleri istiyoruz. Özellikle beyinden salgılanan, tiroidden salgılanan hormonlar kadındaki infertilitede etkin. Yumurtalık hormonları için artık eğer denk gelmişse adetin 3. 4. ya da 5.
Hı.
günü yumurtalık hormonlarını istiyoruz. Ama aynı zamanda 3. gün baktığınız yumurtalıktaki folikül yumurta sayısı bize çok iyi bir fikir veriyor. Hormonlar kadar değerli olmaya başladı artık.
Hı.
Ve AMH dediğimiz bir hormonumuz var. En güzel tarafı adetli olup olmamasına bağımsız olarak istediğimiz herhangi bir dönem yapabiliyoruz ve yumurtalıktaki yumurta rezervini bize gösterebiliyor.
Hı.
Erkekte ise mutlaka bir ürolojiden geçmiş olmasını istiyoruz. Çünkü testis ultrasonografisi, sperm tahlili, varsa varikoseli, çünkü varikosel testislerdeki ısı miktarını arttırıp spermle ilgili problem yaratabiliyor bize.
Hı.
Bunların hepsinin tek tek gözden geçmiş olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Kronik hastalıkları, dediğim gibi ileri düzeydeki şeker hastalıkları yine sperm yapımını etkiliyor. Erken boşalmalar bizim için gerçekten problem.
Hı.
Hipospadias dediğimiz anatomik problemler, düzeltilebilecek şeyler var çünkü. Bunların hepsini de yeniden gözden geçiriyoruz. Problemi ortaya koyuyoruz ve bulduğumuz probleme göre de tedavisini planlıyoruz hastamızın.
Evet. Kadında uygulanan tedaviyle erkekte uygulanan tedavi tabii ki çok farklı değil mi?
Farklı, evet, kesinlikle.
Onlar o süreç nasıl işliyor?
Eğer kadında bir anatomik olarak herhangi bir problem saptamadık, rahim içi dokusunu normal gördük, tüpleri eğer açıksa o zaman yumurtlama problemi gerçekten dediğimiz gibi en sık görülen problemlerimizden biri anovulasyon dediğimiz hasta yumurta oluşturabiliyor ama yumurtayı çatlatmakla ilgili problemleri olabiliyor.
Hı.
Ya da bu çikolata kistlerinden oluşan hastalığımız dediğimiz endometrioz, hafif endometriozis hastalığı olabiliyor. Erkekte baktığımızda mesela hafif sperm problemi olabiliyor. Çok yoğun değil, çok üst basamağa geçmeye gerek yok.
Hı hı.
Vajinismus olabiliyor ya da erken boşalma olabiliyor. Bunlarda mesela aşılama uygulayabiliyoruz.
Eğer sperm değerleri çok ciddi oranda düşük çıkmış ise eğer, ki bu ortalama 5 milyonun altındaki bir sperm değeri demek. 5 milyonun altındaki sperm değerlerinde mutlaka ama mutlaka bir kromozom testi istiyoruz.
Hı.
Kadınlarda çok erken yaşta 40 yaşından önce eğer menopoz hormon değeri çok ciddi yükselmeler gösteriyorsa, yumurtalık yetmezliği varsa mutlaka kromozomal araştırma istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü altından çok farklı sebepler çıkabiliyor. Erkekteki muayenelerde özellikle testislerde kanallarla ilgili yokluk, sıkıntı çıktıysa kromozom testleri mutlaka bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü genetik geçişte hastalıklar çıkabiliyor. Dolayısıyla da kadının daha önceden gebelik kayıpları varsa eğer pıhtılaşma hastalıklarından tutun da gebelik boyunca kullanmamız gereken ilaç tedavilerini planlamamız gerekiyor.
Hı.
Çünkü o zaman birçok rahatsızlık çıkabiliyor. Eğer aşılama için uygun ise hasta bir üst basamakta mutlaka öncelikli aşılama.
Evet.
Bu aşılama kriterlerine uyan hastalarımızı aşılamaya alıyoruz. Düzenli 6 aylık maksimum bu da belirgin bir yumurta oluşturabileceğimiz tedaviye rağmen gebelik elde edememişsek mutlaka tedavi şeklinin değiştirilmesini öneriyoruz hastalara.
Hı hı.
Bu da bir üst basamak ya tüp bebek ya ICSI. Gerçekten de buna geçiş yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Yine beklememek gerekiyor.
Evet. Peki aşılama dediğiniz nedir? Yani ne yapıyorsunuz bu işlemde?
Aşılama dediğimiz şey de tabii şimdi eğer hastada kendiliğinden hamile kalmakla ilgili sıkıntısı var, yumurtlama problemi var, ondan sonra erken boşalma var gibi gibi böyle çok ciddi majör tüp bebeğe geçmek zorunda kalmadığımız rahatsızlıklarımız varsa biz verdiğimiz düzenli ilaçlarla yumurtanın oluşumunu kendimiz sağlıyoruz.
Hı.
Bunu ultrasonografide düzenli olarak kontrolünü yapıyoruz ve iyi bir büyümenin olduğunu gördüğümüz andan itibaren yumurtayı biz çatlatıyoruz. Çünkü hastalarda, kadınlarda özellikle birçoğunda yumurtlama problemi, yani yumurtanın atım problemi daha fazla zaten.
Hı.
Dolayısıyla yumurtanın atılımını iyi ilaçlarla biz sağlıyoruz ve bunun ne zaman tüplere geçebileceğini hesaplayabiliyoruz biz. Bu dönemi hesaplayıp erkekten sperm alıyoruz. Sperm belirli işlemlerden geçiyor. Kalitesiz olanları ayrılıyor ve çok daha kaliteli ve hızlı olanları çok ince bir ucu olan enjektöre yerleştiriyoruz.
Hı.
Ve istediğimiz, belirlediğimiz saatte bu enjektörün içindeki tüm spermleri rahimin içine gönderiyoruz.
Hı.
İyi bir gebelik olabilmesi için yumurtalıktan bir yumurtanın oluşması, bunun zamanında çatlaması, tüpler tarafından tutulması, tüplerde ilerlerken zamanında gelmiş bir spermle birleşmesi, ilk embriyonun oluşmaya başlaması gerekiyor.
Hı.
Biz bu embriyo oluştuktan sonra normal zamanda rahimin içine geçiyor ve bir süre orada dolaştıktan sonra rahimin duvarına yerleşip gebeliğin devamı sağlanıyor.
Hı.
Biz bu aşamalarda tüpe atılımına kadar sağlamış oluyoruz. Spermlerin büyük çoğunluğunda daha kaliteli olanlarını da rahim içine vererek tüpe kadarki yolu iyice kısaltmış oluyoruz.
Hı.
Böylece sperm ve yumurtanın birleşim şansını arttırmış oluyoruz.
Arttırıyorsunuz.
Peki bu işlemi kaç kez yapabilirsiniz?
Bu işlemi
Yani mutlaka ilk yaptığınızda %100 başarı elde edilmiyor, değil mi?
Hayır tabii. Tabii. Kesinlikle elde edilmiyor. Çok iyi kalitede yumurtalarımız var. Yaşımız çok uygun. Her şeyimiz harika gidiyor. Tüp bebek yaptırdık. Yani tüp bebekte bile yaş, yumurta her şey çok uygun olduğundaki başarı oranı maksimum %60'lar, 65'lerde. %70 daha fazla yükseltemiyorsunuz. Bunu aşılamayla çok daha az tabii ki %20-25'lerde tutabiliyorsunuz. Daha fazla arttıramıyorsunuz. Hala yaklaşık %75'e yakın başarısızlık oranımız var. Çok iyi, her şeyin harika gittiği bir tüp bebek seansında %35'lere kadar başarısızlık oranımız var. Gerçekten de biraz fazla.
Yani bunu sık sık tekrarlamanın hiçbir sakıncası yok.
Sakıncası yok tabii ama maliyet tabii ki kesinlikle.
Maliyet mi?
Devletin bazı kriterleri var. Eğer hastanın belirli bir sosyal güvencesi varsa ve 38 yaş ve altındaysa, bir 23 yaşında alt taraftan geçmiş ise eğer, devlet iki tane aşılamasının ücretinin bir kısmını en azından ödüyor. İkiden daha fazlasını ödemiyor. Bu maliyet getiriyor gerçekten de. Bunu daha fazla yapabilir miyiz? Evet, gerçekten de yapabiliriz ama bu maliyetlerden dolayı özellikle hastanın da sosyal güvencesi varsa şu anda ortalama 2.
Ama evet.
2 aşılamadan sonra genellikle hasta maliyeti eğer çok karşılayamayacak gibi ise, çünkü diyelim ki bu süreyi uzattınız, aşılamanın maliyetleri hastaya eklenmeye başladı. Tüp bebeğe yönlendirdiğinizde belki de geri kalan 4 aşılama maliyeti neredeyse tüp bebeğin maliyetine yaklaşmış oluyor ve tüp bebeğin başarı oranı %65'lerde. Dolayısıyla da hasta iki aşılamadan sonra bunları anlattığınızda da doktor hanım ben tüp bebeğe geçeyim, tüp bebekteki maliyeti karşılayayım çok daha uygun oluyor diyor.
Diyor.
Neden tüp bebek? Çünkü eğer o seansta çok iyi bir embriyo elde edebilmişseniz bunun bir tanesini rahime yerleştiriyorsunuz. Geri kalan embriyolarınız varsa dondurup daha sonraki aylarda kullanma şansınız var. Ya da daha sonraki yıllarda o seansta gebeliğiniz olduysa da bu da hasta için çok daha iyi bir haber oluyor tabii ki.
Evet. Peki tüp bebekteki uygulama nedir?
Tüp bebekte ise şöyle, normal hayatta ve aşılamada yumurtalığı çok fazla aktive etmiyoruz. Normal hayatta ayda ortalama bir yumurta gerçekten büyüyebiliyor. Yüzlercesi beraber başlıyor. Fakat bir tanesi öne geçmesiyle beraber diğerleri yok olup gidiyor ve bir tanesini atabiliyoruz biz her ay. Aşılama da yaklaşık olarak bir ya da iki tanesinden daha fazlasını yapmamaya çalışıyoruz. İlaç dozunu bu şekilde tutuyoruz. Ama tüp bebekte tam tersi. Tüp bebekte mümkün olduğunca çok yumurta elde etmeye çalışıyoruz. Yumurtalıkta her gün verdiğimiz iğnelerle, ilaçlarla yumurtalıktaki yumurta sayısını mümkün olduğunca fazla arttırıyoruz. Belirli boyuta geldiğinde çok küçük bir anesteziyle hasta uyurken çok yine ince iğnelerle yumurtalığın içine giriyoruz bu sefer. Yumurtalığın içinden bütün o gördüğümüz yumurtalıktaki yumurtaları topluyoruz.
Daha sonra laboratuvara hemen aynı seansta gönderiyoruz. Mikroskopta bakıyorlar. Gerçekten bütün o gördüğümüz yumurta halinde görünen yapıların içinden yumurta elde edebildik mi, edemedik mi? Eğer elde edebildiysek kaliteli olanlarını ayırıyoruz bu sefer. Yine hepsi bizim işimize yaramayabiliyor. En kaliteli olanlarla mikroskop altında birer tane spermi birleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Ve buradan elde ettiğimiz embriyoları da biraz daha büyütüp ondan sonra rahimin içine bu sefer çok ince enjektör uçlarıyla direkt embriyoyu yani bebeği bırakıyoruz.
Yerleştiriyor.
Bu da bizim başarımızı çok arttırmış oluyor.
Evet. Arttırıyor. Yani bir yerde artık hasta gebe diyebiliriz.
%65 diyebiliriz, evet.
<chuckles> %65 diyebiliriz. Çok aslında önemli bir oran %65.
Çok güzel bir oran, gerçekten de inanılmaz güzel bir oran.
Evet. Evet.
O yüzden de beklememek lazım.
Evet. Şimdi bunu tüp bebeği devlet bir kısmını karşılıyor mu?
Eğer bu yaş sınırında içindeyseniz, 2 tane aşılamanızı yaptırmış fakat bunları resmi olarak da belgeleyebiliyorsanız, bundan sonraki şeyde 2 taneden sonraki tüp bebeğinizin yine 2 tanesini karşılıyor.
Hı. Devlet karşılıyor. Peki. Şey de etkiliyor değil mi? Kadının ruh hali, psikolojisi gebe kalmasının önüne geçebiliyor değil mi?
Çok. Kesinlikle. Hem erkekte hem kadında stres bizim için çok ciddi bir faktör gerçekten de, inanılmaz bir faktör.
Hı hı.
Fakat bunu yenmek çok zor gerçekten. Yani sadece konuşarak yenmek çok mümkün değil hastaya, çünkü bunun ne kadar önemli olduğunu anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Stres hormonlarının ne kadar negatif etkili olduğunu anlatıyorsunuz ama hasta çok uzun süredir beklemede. Bunun verdiği stresi yok etmeniz çok zor oluyor gerçekten.
Hı hı.
Bunun için zaten son zamanlarda hipnoz ya da akupunktur tedavileri de denenmekte.
Hı.
Bunu yenebilmek için, bu stresiyle baş edebilmek için.
Evet, evet. Peki çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bilgiler paylaştınız. Adana Medline Hastanesi'nde sevgili izleyiciler bu konuda iyi bir ekip var. Eğer sıkıntınız varsa, Nursel Hanım'ın özellikle dediği dönemde eğer uzadıysa gebe kalma işiniz, bence mutlaka gitmeniz lazım. Adana Medline Hastanesi'nde Nursel Arslanhan'a görünmenizde yarar var diyorum. Hiç umutsuz olmayın. Özellikle bu konuşmadan bu çıkıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani ya aşılama ya tüp bebek mutlaka bir şekilde, evet.
Sonuna kadar. Tabii. Artık 49-50 yaşa geldik, hamile kalamayacağız diye bir kavramımız kalmadı. Bu eskidendi.
Evet, evet.
Eğer hala içeride hormonlarımız iyi, yumurta miktarımız iyi görünüyorsa hala şansımız gerçekten de var.
Var.
Kullanmamız lazım. Çok teşekkür.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi ilginç bilgiler VTR'sini izliyoruz. Medline Adana Hastaneleri sundu.